Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Redmi Note on dört Pro iki bin yirmi beşte alınır mı buna bakacağız. İsterseniz çok uzatmayalım. Ama başlamadan önce eğer bu kanala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar isterseniz dış tasarımdan başlayalım. Arka yüzeye baktığımız zaman üç tane kamera ve bir tane flash görüyoruz. Arkadaki malzeme kalitesi gayet güzel. Plastik malzemeye sahip ama dokunduğun zaman o kadar da plastik olduğunu hissettirmiyor. Gayet güzel bir plastik yapıya sahip. Yan taraflara baktığımız zaman üst tarafta üç milimetrelik jack girişi var, kulaklık girişi. Yanında hoparlör var. Hoparlörün yanında bir tane sensör var. Bu sensör ile kumanda olarak kullanabilirsiniz. Klimaları ya da televizyonları açabiliyorsunuz. Öyle bir özelliğe sahip. Onun yanında ise bir tane mikrofon var. Arka yüzeyine baktığımız zaman bir tane hoparlör, Type-C giriş ve yine mikrofon var. Ve burada da gördüğünüz üzere sim kart koyabiliyorsunuz. Çift hat destekliyor. Arkadaşlar bu telefonda üç renk seçeneği var. Gece yarısı siyahı var. Okyanus mavisi ve kozmetik mor. Onları da tercih edebilirsiniz. Ben bu rengi sevdim. Arkadaşım bu telefonu kullanıyor ve gayet memnun. Ekrana geldiğimiz zaman amiral gemisi telefonlar gibi bir ekran sizlere sunuyor. İsterseniz özelliklere gelelim. Ekranı AMOLED ekrana sahip, yani renkleri tam siyah olarak verebiliyor. Gereksiz pil tüketimi yapmıyor yani ekranı. yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip ekran. iki bin dört yüze bin seksen çözünürlük sizlere sunabiliyor. Ve güneş altında bin sekiz yüz nite kadar sizlere parlaklığı sunabiliyor. Güneş altında sizlerin gözlerinizi yormuyor. Böyle yapmak zorunda kalmıyorsunuz arkadaşlar. Yani rahat rahat kullanabiliyorsunuz bu telefonu. İsterseniz bataryaya gelelim arkadaşlar. Bataryaya geldiğimiz zaman bu telefonda gayet devasa bir batarya var. beş bin beş yüz miliamper bataryaya sahip bir telefon şu an sizlerin karşınızda. Bu beş bin beş yüz miliamper bataryayı kırk beş watt hızlı şarjla şarj edebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu telefonla on dört saat boyunca video oynatabiliyorsunuz. Müzik dinleme süresi ise altmış dört saate kadar çıkabiliyorsunuz. Maksimum süreler bu kadar. Arkadaşlar isterseniz bu arkadaki üçlü kamerayı öğrenelim. Bu telefonda üç tane kamera var. Ana kamera, ultra geniş kamera ve makro kamera. Ana kameramız iki yüz megapiksel çözünürlüğe sahip. Ultra geniş kamera ise sekiz megapiksel çözünürlüğe sahip. Makro kamera ise iki megapiksel çözünürlüğe sahip. Şu anda zaten ekranda gördüğünüz üzere bu telefonda çekilmiş fotoğraflar şu an karşınızda zaten. Arkadaşlar bu telefonda bir de yapay zeka var. Bu yapay zeka ile video çekerken daha kaliteli video çekebiliyorsunuz ya da böyle takip özellikleri falan filan böyle değişik değişik o özellikler var. Arka kamerayla bin seksen altmış F P S video çekebiliyorsunuz. Ön kamerayla da aynı. Ön kameraya geldiğimiz zaman arkadaşlar otuz iki megapiksel çözünürlükte bir ön kamera özelliği sizlere sunulmuş. Arkadaşlar bu telefonun ağırlığı yüz seksen gram. Elinizi yormuyor eğer fazla tutmazsanız, fazla tutarsanız da yine yormaz. Gayet hafif bir telefon. Telefonunuzu tuttuğunuz zaman telefon kendisini belli ediyor. Burada olduğunu arkadaşlar. İşlemciye gelirsek arkadaşlar, işlemcisi bu telefon gayet yeterli. Oyunları akıcı bir şekilde gayet güzel F P S'lerde oynayabiliyorsunuz. İşlemcisi Helio G yüz Ultra işlemciye sahip. Bu işlemci sekiz çekirdeğe sahip ve bu işlemci ile gayet güzel oyunlar oynayabiliyorsunuz akıcı bir şekilde. Üst grafiklere çıkmadığınız sürece oyun konusunda sizleri tatmin edecektir. Arkadaşlar AnTuTu testinde dört yüz yirmi üç bin, e, puana sahip bu telefon. Dediğim gibi işlemci konusunda, e, diğer işlemler konusunda sizleri tatmin edecektir. İsterseniz MediaMarkt'a gidip, e, orada yine inceleyebilirsiniz. Gayet fiyat performans ürün arkadaşlar. Gidin, bakın, beğenin, alın. Umarım video size yaramıştır. Eğer daha fazla, e, böyle videoların gelmesini istiyorsanız ve in-, hangi telefonları incelememi istiyorsanız aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Eğer bu video hoşunuza gitmişse de like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.